Merhaba. Fasya farkındalığıyla güne merhaba demek için 25 dakikalık yumuşak bir akış hazırladım. Hazırsan hadi matın başına geçelim.
Öncelikle matın başına yerleş. Ayakların kalça genişliğinde açık. Ayak parmaklarını kendine doğru çek. Ve teker teker baş parmaktan itibaren matını kavra ve zemine yerleş. Derin bir nefes al. Burnundan nefes verirken kollarını serbest bırak. Kendini iyi hissediyorsan gözlerini kapat ve birkaç nefes bulunduğun anı, bulunduğun yeri fark et. Her nefeste biraz daha matına ve zemine köklendiğini hisset. Ve zihnini yavaşça bu ana, buraya, şimdiki zamana taşı. Ve artık yavaşça bedenimizi uyandırabiliriz. Gözlerini arala. İlk olarak başını sağa doğru çevir. Derin bir nefes al. Ve tekrar karşıya gel. Nefes alırken sol tarafa çevir. Ve nefes verirken tekrar karşıya geldim. Şimdi tekrar sağa doğru başımı çeviriyorum ve sanki havayı koklar gibi başımı biraz geriye eğerek nefes alıyorum. Sol boynundaki esnemeyi hisset. Ve nefes ver. Karşıya gel. Aynı şekilde sola doğru. Ve ver nefes. Şimdi başımı öne doğru getiriyorum ve çenemi göğsüme yaklaştırıyorum. Burada başının arkasından ense ve sırt hattına kadar olan bölgedeki esnemeyi hisset. Al nefes. Bakışlar karşıda. Ve şimdi tekrardan önce boynumu ileri doğru gönderiyorum. Ve nefes verirken çenemi göğüs kafesime yaklaştırıyorum. Bakışlar ayaklarıma doğru dönüyor. Başımın arkası, ense ve sırt bölgesindeki esnemeyi hissediyorum.
Ve nefes alırken tekrar bakışlarım karşıda. Şimdi aynı şeyi geriye doğru yapacağız. Burada yönümü değiştiriyorum ki görebil. Başımı gökyüzüne doğru çevirdim. Ve şimdi çenemi ileri doğru itiyorum. Dudaklarımı büzüp birleştiriyorum. Gökyüzüne bir öpücük atacağım. Ve yavaşça indir. Bu öpücük hareketinde çeneyi öne doğru ittirip dudakları büzerek gökyüzüne öpücüğü attığında boynun yan taraflarında ve ön tarafındaki fasya hattını açıldığını hissedeceksin. Tekrar gökyüzüne çevirdim bakışlarımı. Çenemi hafifçe ileri çıkardım, dudaklarımı büzdüm ve gökyüzüne bir öpücük. Boynumu natürel pozisyonuna getirdim. Şimdi başımı yavaşça sola doğru eğiyorum. Sol kulağımı sol omuzuma yaklaştırdım. Sağ hattaki gerilmeyi hissediyorum. Ve sağ elimle de sanki yeri itiyorum avuç içimle. Bir nefes daha. Ve yavaşça boynumu natürel pozisyonuna getirdim. Şimdi sağ kulağımı sol omzuma getireceğim ama omuz yükselmeyecek. Başımı yatırıyorum yana. Sol taraftaki esnemeyi hissettim bu sefer ve sol elimin avuç içinde sanki yeri itiyormuş gibi aşağıya bastırdım. Omuzu depresyona soktum, aşağıya ittiriyorum. Sol hattaki esnemeyi hisset. Ve al nefes. Tekrar bakışlar karşıda. Şimdi omuzlara gelebiliriz artık. Ellerini öne doğru uzat. Avuç içlerin gökyüzüne bakıyor. Burada ellerin omuz yüksekliğinde. Avuç içlerin yukarı bakarken al nefes. Kolları iki yana açtın ve nefes verirken kapat. Şimdi avuç içlerin birbirine baksın. Al nefes ve kapat. Şimdi avuç içlerin aşağıya baksın. Al nefes, kollar düz ve kapat. Son kez avucunun üst tarafı birbirine bakıyor. Al nefes ve kapat. Ve serbest bırak kollarını. Omuzlarını biraz yuvarla ileri doğru ve aynı şekilde geri doğru ve serbest bırak. Aynı seriyi tekrarlayacağız. Hazırsan elleri uzattın öne doğru, avuç içlerin gökyüzüne bakıyor. Al nefes, açıl.
Ve nefes verirken döndün. Avuç içlerin birbirine baktı. Bu sefer açmadan önce avuç içlerini karşıya çevir. Al nefes, açıl ellerini koruyarak. Böylece orta parmağından omuz hattına kadar olan fasya hattının gerilişini, açılışını hisset. Ve ver nefes, kapan, avuç içleri birbirine geldi. Şimdi avuç içlerini yere çevirdin. Al nefes, açıl. Harikasın. Ve ver nefes. Kapandın. Ve son kez yine el üstlerin birbirine geldi. Al nefes, açıl. Ver nefes. Kapan ve serbest bırak. Şimdi bu hareketi, skapulayı, kürek kemiklerini birleştirme hareketini kollar aşağıdayken de gerçekleştireceğiz. Al nefes, kürek kemiklerini birleştir, göğüsü aç, omuzları geriye gönderdin. Ve ver nefes, omuzları öne getir, kürek kemiklerinin arasını aç. Bu esnada ellerin serbest, otomatik olarak el üstlerin birbirine geldi öne gittiğimizde. Ve al nefes, kürek kemiklerini birleştir, avuç içlerin karşıya dönüyor. Ver nefes, içine dön. Son iki, al nefes, açıl. Ve ver nefes, dön. Son kez, al nefes, açıl. Ve ver nefes, dön. Tekrar nefes alırken kollarını serbest bıraktım. Şimdi omuzlarımızı yükselteceğiz ve alçaltacağız. Kolların iki yanda serbestken al nefes, yükselt omuzları kulaklara yaklaştır. Burada boynunu biraz sıkıştıracaksın ama çok zorlama kendini. Ve nefes verirken omuzları aşağıya doğru gönder. Ve sanki başının tepesinden biri seni çekiyormuş gibi uza. Ver nefes, yükselt omuzları. Ve al nefes, omuzlar aşağıya, göğüs yukarı. Son kez ver nefes ve al nefes.
Ve normal nefes alışverişine geri döndün. Şimdi bu hareketi kolları iki yanda açtım, uzattım. Avuç içlerim yere bakıyor. Omuzları yükselt ve alçalt. Yükselt omuzları ve kulaklardan uzaklaştır. Tekrar yükselt ve uzaklaştır. Yeterli. Şimdi biraz gövdemizin yan taraflarını esnetelim. Sol elini kalçamın hemen üzerine yerleştirdim. Kalça kemiğimi tutuyorum, baş parmağım arkada. Sağ elimle gökyüzüne doğru uzadım. Avuç içim yere bakarken sola doğru eğiliyorum belimden ve sağ obliğimdeki esnemeyi hissediyorum. Ve aldım nefes, yükseldim. Sağ elimi koydum kalça kemiğimin üzerine. Bu sefer sol elimle sağa doğru uzuyorum. Bakışlar karşıda, gövdeyi çevirmiyorum öne ya da arkaya. Tamamen yatay eksende. Sol obliğimi hissederek. Ve tekrardan natürel gövde pozisyonuna geldim. Şimdi kolları kaktüs kol yaptık. Dirsekler omuz hizasında. Ve derin bir nefes al. Nefes verirken sola doğru döndüm. Kalça kemiklerim hala karşıyı gösteriyor. Belimi bir rotasyona soktum. Omurgamı. Ve aldım nefes, karşıya geldim. Şimdi nefes verirken sağ tarafa gideceğim. Ver nefes. Sağ. Ve al nefes. Karşı. Ver nefes. Sol. Al nefes. Karşıya baktın. Ver nefes sağ. Al nefes. Karşıya baktın. Son kez ver nefes sol. Al nefes. Karşıya baktın. Ve son kez sağa gidiyoruz. Ver nefes sağ. Ve nefes alırken karşıya baktın. Kolları bırak ve salla. Şimdi hafif somatik bir çalışma yapacağız. Ayaklarım yine yere köklü vaziyette. Kollarım iki yanda serbest. Ve yavaşça sola ve sağa doğru bedenimi sallamaya başlıyorum. Kollarım serbestçe salınıyor. Hafifçe dizlerimden de bana eşlik etmesini sağlıyorum. Yaylanarak ama ayaklarım yerden kesilmeden sola ve sağa. Kolların serbestçe salınsın. Ve her dönüşte serbest olan kolunun bedenine temasına izin ver. Yaylan ama zıplama. Twist'i hisset.
Son birkaç salınım. Ve hareketlerini küçültmeye başla. Ve tekrar sabitini ve köklenmeni bul. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş gövdenin alt kısmına doğru da inmeye başlayalım. Şimdi burada öncelikle ağırlığımı sol ayağıma aktarıyorum. Sağ dizimi karnıma doğru çektim ve sağ elimle kendime doğru dizi çekmeye devam ettim. Ve aldığım nefesle sağ tarafa doğru açtım. Esnekliğin ne kadar izin veriyorsa ve elim yavaşça ayak bileğime doğru kaydı ve arkaya doğru götürüp sanki dansçı pozuna giriyormuş gibi üst bacağımı hissedecek şekilde topuğu kalçama yaklaştırıyorum. Bu arada da öne doğru hafifçe eğiliyorum. Eğer burada kendini iyi hissediyorsan sol elini de ileri doğru uzat. Ve nefes verirken yavaşça toplandım. Yana, öne ve yere yerleştirdim. Şimdi sol ayak için de aynısını yapacağız. Bu sefer yandan görmeni istiyorum. Sağ ayağımı kökledim. Ve aldım yukarı. Sol ve sağ arasında denge farklı olabilir. Sol elimle dizimi iyice çektim karnıma. Ve yavaşça yana açtım. Ve ardından elim ayak bileğine doğru kaydı. Topuğumu iyice kalçama doğru getirirken üst bacağımdaki esnemeyi hissettim ve yavaşça öne doğru eğilirken sol kolumda yukarı doğru, sağ kolumda ileri doğru uzattım. Bir nefes buradayım ve yavaşça girdiğim şekilde hareketten çıktım. Harika. Burada dengem bozulabilir. Çok problem değil. Mühim olan sinir sistemimize bu uyanışı veriyor olmak, o dengede kalma halini, o tetiklenmeyi yaratmak. Şimdi artık dört ayağa gelelim matımızın üzerine. Evet. Kedi inekle başlayacağız. Ve bu pratiğinde varsa Mula Banda, Uddiyana Banda ve Jalandhara Banda'yı uygulamanı istiyorum. Hazırsan normal bir nefes al. Ve nefes verirken yeri güçlüce it. Sırtı kabart. Karnı içeri çek. Kuyruk sokumunu topuklara doğru tilt yap.
Pratiğinde varsa bandaları burada uygula. Al nefes, açıl. Ve ver nefes, dön içine. Al nefes, açıl. Ve ver nefes, dön içine. Al nefes, açıl. Ve ver nefes, dön içine. Son kez al nefes, açıl. Ve ver nefes, dön içine. Ve yavaşça omurganı nötral pozisyona getir. Şimdi burada kalçanı ve omurganı ve başını dans ettirmeni istiyorum. Serbest bir şekilde. Bırak hareket etsin. İçinden nasıl geliyorsa. Kıvrılarak omurganı hareket ettir. Omuzların biraz el bileklerinin önüne geçebilir. Ama burada çok zorlama. Sabahın erken saatleri daha. O hareket hissini omurgana aktar. Sinir sistemine aktar. Sağa ve sola salınımlar yapabilirsin. İleri ve geri. Ve yavaşça tekrar sabitini bul. Şimdi biraz matımın önüne geldim. Daha rahat görebilmen için. Sol ayağımı geri gönderdim. Sol parmak köklerimi mata taktım. Burada topuğum tavanı gösteriyor. Parmak köklerimle topuğum aynı hizada. Nefes aldım. Nefes verirken topuğumu mata doğru ittirdim. Ve nefes alırken de omuzlarım el bileklerimin biraz önüne geçti. Ver nefes, ittir. Al nefes. Ver nefes. Ve al nefes. Son kez ver nefes.
Ve nefes alırken iki diz yan yana geldi. Şimdi aynı hareketi sağ bacak için yapacağız. Gönderdim. Parmak köklerimi matıma kökledim. Topuğum tavanı gösteriyor. Burada hamstring, calf ve aşil tendonumuzu esnetiyoruz. Aynı zamanda da ayak altından itibaren kalçaya kadar olan fasya hattını. Ver nefes, it kendini topuğunu zemine doğru. Al nefes, gel öne. Ver nefes, gönder. Al nefes, gel öne. Ver nefes, gönder. Al nefes, gel öne. Ve son kez ver nefes, gönder geri topuğu. Ve al nefes, natürel pozisyona geldin. Şimdi ayak üstlerimizi biraz esneteceğiz. Bunun için ayak üstlerini matına koydun ve kalçanı da ayak üstlerine yerleştirdin. Bu seni zorluyor da olabilir, çok kolay da geliyor olabilir ama üst ayağındaki kasları ve fasya dokusunu biraz esnetmek istiyoruz. Burada kalabildiğin kadar bir 3 nefes, 4 nefes bekle. Çok zorlanıyorsan ayaklarındaki ağırlığı alıp sonra tekrardan poza yerleşebilirsin. Burada sadece 4 nefes kalacağız. Bu da yaklaşık 1,5 dakika gibi yapıyor. Nefes alıp vermeyi unutma. Şimdi süre geçtikten sonra parmak köklerini bu sefer mata takmanı istiyorum. Ve kalçanı gene topuğunun üzerine yerleştireceksin. Bu sefer de ayak altındaki fasya hattımızı esnetiyoruz. Yine burada 4 nefes kalmanı istiyorum. Çok ağrı ve acı olursa tabii ki kendini bir dinlendirip tekrardan gelebilirsin. 2 nefes kalalım şimdilik. Bir nefes daha. Ve tekrar 4 ayağa gelelim. Şimdi ilk aşağı bakanımıza geçeceğiz. Hazırsan parmakları taktın. Kalçayı gönder gökyüzüne doğru.
Kendi aşağı bakanına yerleş. Günün ilk aşağı bakanı, omuzları kulaklardan uzaklaştır. Sırtı düz tut, dizlerini bükebilirsin. Topuklar zemine değmek zorunda değil. Mühim olan düz sırtı yakalamak. Ve şimdi hazırsan aldığın nefesle sol ayağını karnına çektin ve nefes verirken gökyüzüne doğru gönderdin ama kalçanı açmadan direkt ayak point. Ve nefes verirken getirdin sol elinin dışına yerleştirdin. Buraya tek hamlede gelmiyorsa ayak bileğinden tutarak öne taşıyabilirsin. Sağ dizini yere yerleştir. Sağ ayak üstünde yere bırak mata. Ve burada birkaç nefes kalacağız. Hem sol kalçanı hem de sağ üst bacağındaki kasların esnediğini hisset. Kalçayı mümkün mertebe serbest bırak. Eğer esnekliğin burada yetiyorsa dizlerine de dirseklerine de inebilirsin. Ben inemiyorum. Bir nefes daha. Ve taktın sağ ayak parmağını mata, dizini kaldırdın ve gönderdin öndeki ayağı geri, geldin aşağı bakan. Ve şimdi sağ ayak. Nefes al, gönder gökyüzüne. Ve nefes verirken getir, sağ elin dışına yerleştir. Sol diz yerde. Her nefeste biraz daha kendini bırakmaya çalış. Bir nefes daha. Ve taktın sol ayak parmağını. Gönder sağ ayakla geri aşağıya bakan. Ve gel dört ayak. Şimdi son pozumuza geçiyoruz. Dört ayaktasın. Bir burguyla bitireceğiz, twistle. Gönder sağ elini gökyüzüne. Ve nefes verirken koltuk altından uza sağa doğru. Al nefes yüksel. Ve ver nefes geç. Son kez al nefes yüksel. Gökyüzüne, el parmakları açık ve aktif. Nefes verirken sağ koltuk altımdan geçirdim. Sağ dirseğimi büktüm. Sol omuzum yerde, sol şakağım yerde. Burada burguyu buldum.
Ve sağ elimi sağ kulağımın üzerinden matın önüne doğru uzattım. Bir nefes daha. Ve yavaşça önce sağ elimi getirdim, yüzümün önünde yere bastım. Ondan aldığım destekte dört ayak pozisyonuna geldim. Şimdi aynı hareketi sağ kolumla gerçekleştireceğim. Al nefes, uza ve ver nefes, koltuk altından uza. Al nefes, uza ve ver nefes, koltuk altından uza. Son kez al nefes ve nefes verirken koltuk altından uzadım. Sol dirseğimi büktüm. Sağ omuz yerde, sağ şakak yerde. Ve yavaşça sol kolumu sol kulağımın üzerinden matın önüne doğru uzattım. İki nefes buradayız. Ve yavaşça elini yüzünün önünde bastın. Dört ayağa geldin ve buradan rahat bir oturuşa doğru gel. Minderin varsa minderini alabilirsin. Bir nefes çalışmasıyla güne merhaba, bedeni ve fasyayı uyandırma serimizi tamamlamış olacağız. Hazırsan rahat bir oturuşa gel. Kare nefes çalışacağız. 5 al, 5 ver şeklinde gidecek. Sen gözlerini kapa ve sesimi takip et. Hazırsan öncelikle burnundan derin bir nefes al ve ağzından boşalt. Tekrar al burnundan derin bir nefes ve ağzından boşalt. Son kez burnundan derin bir nefes al ve ağzından boşalt ve gözlerini kapat. Tek odağın burnundan giren o taze, temiz, ferah havada olsun. Ve aynı şekilde verdiğin nefesteki o sıcak ve ılık havayı hissetmeye çalış. Gözlerin kapalı. Artık sadece burnundan nefes alıp veriyorsun. Al burnundan nefes Ve ver. Ve al, 2, 3, 4. Ver, 2, 3, 4. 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 Al, 2, 3, 4. Tut. Ver, 2, 3, 4. Tut. Al, 2, 3, 4. Tut. Ver, 2, 3, 4. Tut. Al, 2, 3, 4. Tut. Ver, 2, 3, 4. Tut. Al, 2, 3, 4. Tut. Ver, 2, 3, 4. Tut. Ve burnundan derin bir nefes al ve tekrar boşalt. Vücudunda bu bilinçli nefes alışverişle beraber oluşan değişikliği, enerji akışını fark et. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Anjali Mudra. Yavaşça alnını el parmaklarına yaklaştır. Gözlerini arala ve bedenini gör. Ona teşekkür et. Senin için burada sana hizmet ediyor. Ben de bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Namaste. Görüşmek üzere.